Arkadaşlar herkese iyi akşamlar. <clears throat> İzmir çalışmam bitmiştir. Ee, şöyle kısaca bir yorum geçmek isterim ama yani e, çok kalitesiz isimler bir araya gelmiş İzmir'de. Birbirine denk isimler koşuyorlar. Ee, o yüzden ben bu programı da es geçiyorum. Oyun oynamayı düşünmüyorum. Ama tabii o kadar çalıştık, emek verdik. Ee, düşündük, açmak isterim. Altının ilk ayağında iki numaralı Orçun'un kızından güzel bir yarış bekliyorum. Rakip olarak özellikle bir numaralı Bal Banu'yu seçtim. Daha sonra on numaralı Tekfort Gülü ile sekiz numaralı Çavdar Güzeli'nden de bir sürpriz bekleyeceğim burada. Altının ikinci ayağında dokuz numaralı Big Dadaş benim alternatif tekim arkadaşlar. Eğer kötü koşarsa dört Windray, üç startta kalmazsa Spring Breed ve altı numaralı Ace Victory'den e, ters bir yarış gelebileceğini düşünüyorum. Özellikle de e, bu isimlere yönlendim. Altının üçüncü ayağında iki isim tutuyorum. bir numaralı C U Son, iki numaralı Think Pink. Ama çok sürpriz olursa beş numaralı Maya Hanım'dan bu sürprizi. Bu arada burada altı numaralı Clear Queen yarın koşmayacak arkadaşlar. Ee, Mustafa Çiçek İzmir'de kalacak. Ee, yarın Bursa programı da var. Mustafa Çiçek İzmir'de kalacak. Gökhan Kocakaya da muhtemelen Bursa'ya gidecek gibi görünüyor. Bilginiz olsun. Duyduğum, e, aldığım haberler bu yönde. Altının dördüncü ayağına geldiğimiz zaman burada e, üç at tutuyorum. dört numaralı oğlum Serkan, iki numaralı Atik Atik ve altı numaralı Pıtır. Bu üç isim arasında geçmesini beklediğim bir koşu. Altının beşinci ayağında eğer Gökhan burada at binmez, bu isme Mustafa Çiçek binerse günün en güvendiğim ismi olacaktır. Benim en çok güvendiğim isim dört numaralı Heart to Space. Yeter ki e, Gökhan Kocakaya eğer bu hipodromda yer koşmazsa Mustafa Çiçek binsin bu ata. E, büyük bir ihtimal yarışı kazanabilir. Ama farklı bir jokey binerse iki numaralı Bojack ve beş numaralı Mia San Mia'dan burada ilginç bir altının son ayağı da biraz karışık arkadaşlar, maiden yarış. Burada e, benim favorim altı numaralı Jest Red Justin, rakip olarak Kurtel Ekürisi'nin dokuz numaralı Speed Blue, bir numaralı Mike Maker, sekiz numaralı Seddülbahir. Bu isimden çok iyi bir yarış bekliyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ve son olarak dört numaralı Coral Storm tutuyorum. Yani burada e, hep iyi koşan isimler var. Bir araya gelmişler. İyi olan kazansın. Kim kazanır bilmiyorum ama belki söylediklerimin içinden aksi halde gelip de bu koşuyu kazanan isim de çıkabilir. Düşüncelerim bunlar arkadaşlar. Kendiniz gibi olun, olduğunuz gibi kalın. Herkese